Selamlar hepinize. Bugün harddisk nasıl takılır, hangi kablolar hard diske bağlanır, bilgisayara nasıl bağlanır ve bağladıktan sonra nasıl kurarız, hard diski taktım ama gözükmüyor, bilgisayarımda gözükmüyor, çıkmıyor gibi sorularınızın cevabını göstereceğim. Öncelikli olarak PC'nuzdan gelen SATA güç kablosunu bulmanız gerekiyor. Böyle bir şey. Pardon. Ucu şu şekilde hard diskin SATA güç kablosuna bağlanacak. İki tane ucu vardır. Bunları tam gösteremedim. Bu kabloyu bulacaksınız. Zaten PSU'dan çıkıyor bu direkt. Bunu bulduktan sonra buradan genellikle yeni nesil kasalarda arkada bulunur. Eğer öndeyse öndeki taraftan yapın. Arkadan şunu çıkartıyoruz. Hard diskimizin oturma şeysini. Ondan sonra hard diskin bu tarafı, yani girişleri şöyle gelecek şekilde, böyle gelecek şekilde, size şu şekilde gelecek şekilde bunu buraya oturtmanız gerekiyor. Dikkatli olun. Bu biraz sizi zorlayabilir. Şuradaki çentiklerin buradaki deliklere girmesi gerekiyor. Dikkatli olun, kırmayın. Bu sizi biraz yorar ama uğraştıktan sonra kolay bir şekilde takacaksınız. Hemen takıp göstereyim. Gördüğünüz gibi taktım ben bunu. Hiç sallantısı yok, oynamıyor yerinden. Ama buradaki vida deliklerinden, bilgisayarınızın kasasından çıkan uyumlu vidalarla bu vida deliklerinden vidalarsanız sizin için daha iyi olur. Şimdi vidalıyorum ben. Şöyle vidam var, göstereyim. Evet, vidalarını da taktıktan sonra buradaki porta yerleştiriyoruz. Kolay bir şekilde. Kolay bir şekilde oturttum buraya. SATA'dan çektiğimiz SATA güç kablosunu şurada gördüğünüz yere takıyoruz. Dikkat edin. SATA güç kablomuzu yerleştirdikten sonra şu kabloları biraz düzenleyeyim hemen. Kabloları da biraz düzenli hale getirdim arkadaşlar. Bunun ardından anakarta bağlamak için SATA kablosuna ihtiyacımız var. Bu genelde bilgisayar kasanızın içinden çıkar. Eğer buna sahip değilseniz bunu temin etmeniz gerekiyor. Bunu aldıktan sonra şurada gördüğünüz güç kablosunun yanındaki SATA girişine de bunu takıyoruz. Evet, SATA güç kablosuna bağladıktan sonra SATA kablomuzun bize uygun olan istediğimiz bir ucunu SATA girişine takıyoruz. Gördüğünüz gibi. Diğer ucunu bize rahat olacak şekilde ön panele çıkartmamız gerekiyor. İstediğimiz bir bölmeden ön panele çıkartıyoruz. Ardından ön panele geçip anakartımızda bulunan SATA girişine, gördüğünüz gibi SATA 3 yazıyor. SATA girişine herhangi bir girişine SATA kablomuzun diğer ucunu bağlıyoruz. Bunu gösteremeyeceğim galiba. Diğer SATA girişimizi de buraya oturttuktan sonra artık kasamızı kapatabiliriz.
Evet, kasadaki işimizi bitirdikten sonra bu bilgisayar diyelim. Burada diskimizi göremememiz çok normal çünkü diskimizi aktif etmedik. Buradan bu bilgisayarı kapatabiliriz. Bilgisayarıma gelip sağ tıkla yönet diyoruz. Buna evet diyoruz. Size direkt de açılabilir. Buraya geldikten sonra disk yönetimi diyoruz. Evet, gördüğünüz gibi bu benim önceki SSD'm ve bu da yeni taktığımız disk. Bundan buraya sağ tık yapıp yeni basit birim diyoruz. İleri diyoruz. Buradan gördüğünüz gibi 476.923 MB diyor benim diskim için. İstersem 200.000 MB yapabilirim. Yani 2'ye ayırabilirim, 3'e ayırabilirim. Ama böyle bir şey yapmayacağım. Tek disk olarak kuracağım. İleri diyorum. Buradan D veya C yapabilirsiniz. Kalabilir. İleri diyorum. Buradan ileri diyorum. İleri son diyorum. Kuruyorum arkadaşlar. Bunu tamamladıktan sonra buraya yeni birim olarak geliyor zaten gördüğünüz gibi D sürücüsü. Bu bilgisayara girdiğim zaman gördüğünüz gibi D sürücüsünü buradan gösteriyor bana. İçi boş şu an. Daha yeni bağladığımız için. Eğer sizde olmazsa, yani bu bilgisayarda gözükmezse, şöyle burası yine boş olursa buradan yeni birime geliyorsunuz. Sürücü harfi ve yolu değiştir diyorsunuz. Ekleye geliyorsunuz. Burada sizde böyle olmaz. Şurası seçili olur. Buraya bir isim girerek tamam derseniz aynı şekilde bendeki gibi gözükecektir sizlerde de. Video işinize yaradıysa beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.